Ey cemaati müslimin! Bugünkü konumuz, mevzumuz temizlik. Hepinizin bildiği üzere temizlik imandan gelir. Dostlar, nasıl ki camide toplu halde namaz kılmamızın sevabı bin misliysen, toplu halde gusül abdesti almanın sevabı o kadar kuvvetlidir. Burayı iyi dinleyin. Bunun için en uygun yer hamamdır.
Tamam dedi lan.
Dostlarım, kardeşlerim, çeşme başında
La oğlum senin kafandan mı çıkıyor bütün bunlar?
Ne kafamdan çıkacak? Önemli bir şey ki söylüyor adam.
camide çeşmenin başında
Sen de bir şey bilmiyorsun, konuşuyorsun.
Ya bacanak susun.
abdestimizi almıyoruz.
Hoca bakıyor.
Gel cenabet gel. Abdestin alası bu hamamda. Biliyorum hepiniz daha fazla sevap istiyorsunuz. Merak etmeyin. Hepinizi yıkayacağız. Hepinizi gusledeceğiz. Ha bak bu, bu arada hamam kart alana ikinci gusülde indirim var. Hamam kart.